Kıyasladığınızda alanda saha değişmez. İşte enflasyon böyle bir illet. Sadece İller Bankası gelirini söylüyorum. Biz bir aileyiz. Bizim kafamızda tek bir iş var arkadaşlar. Bir, Bayraklı'ya hizmet etmek. İki, çalışan arkadaşlarımızın bu emeklerine sahip çıkabilmek. İşçinin emeğiyle ilgili, işçinin hakkıyla ilgili, işçinin hukukuyla ilgili bir şey varsa benim başımın üzerinde. Size bir el uzanıyorsa hakkınızla, hukukunuzla onun karşısında durmayan namerttir. Sözleşme süreci bütün işçi arkadaşlarımızın en doğal hakkıdır. İşçi sınıfının örgütlü olması siyaseten bizim istediğimiz en önemli şeydir. Bu kentte hizmet etmek zorundayız biz.
Kabul ediyoruz başkanım.